Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kuzen birlikte bir video versim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kanaldayız. Ee, yani hmm, Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yanımda şey var. Ee, arkadaşlar bu Kurt Adam dört bin dört. Ona V S açacağız. Kanka. Arkadaşlar kanala abone olun ve beğenin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoda şu an hmm, V S açacağız. Bir dakika. V S açacağız arkadaşlar. Hatta ben şu Brawl Stars'ın şarkısını da açayım. Sesim gelir ben. Shelly ile oynayacağım bakalım. Yani o Kurt Adam dört bin dört yeni başladı arkadaşım. Ona göre yapıyorum sen. Mikrofon ses geliyordur umarım. Hadi başlayalım. Ben hazırım valla. Kanala abone olun arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Kim kazanacak bakalım. Frank'i ne zaman aldı lan bu?
Adama saldırıyorum direkt ya. Of. Kazandı ya. Tamam, o Frank'i seçmiş. Ben de ona şey seçim yok mu? Bana göre en iyi oynayan arkadaşlar şu.
So awesome.
Yani ben onunla oynayabilirim kanka. Ay kanka diyorum ya. Onunla iyi oynarım. Hadi hazır diyelim ve başlayalım. Onunla umarım yenerim kanka ay arkadaşlar. Videoya beğenin bu arada. Kamera bu tarafta. Bu tarafta da. Neyse başlayalım.
YOLO! Woo! Leave me alone!
Gel gel. Seni çiğ tavuk gibi yiyeceğim. Böyle alırlar kardeşim. Sıkmaya döndürdük yemeğimi Allah'ım ya. Ee, ne demiş, bir şey dememiş. Hadi hazır deyin. Bu sefer kesinlikle yeneceğim. Yendim birisi önce, bir daha yeneceğim. Hazır desene kanka ya. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Gel ona seni yeneceğim. Çiğ çiğ yiyeceğim. Alırım.
Can't believe I have to do this.
Hadi be. Alıyordum sonunda arkadaşlar ya. Alamadım ama.
Şey, etkinlik değiştirelim, canı sıkılmış. Benim yaptığım etkinlikler var arkadaşlar. Ne oldu lan? Ha, fotoğraf çektim yanlışlıkla ya. Edgar'la savaşacağım ben hala. Hadi bakayım. Neyse başlatalım. Hadi bakalım. Benim yaptığım umarım iyidir. Kötü olanlar da var. Sesim geliyor değil mi ya? Ha. İnşallah geliyordur. Hadi bakalım. İnşallah yeneceğiz.
This is so lame. Don't look at me. So lame.
Çok iyi bastı ya. Üf. Ultiyi bastı arkadaşlar.
Leave me alone.
Şimdi ve seçeli yapalım, onu yazacağım.
Uh, back on the grind.
Ben bir...
Get away from me. Wow, you're
Hadi lan oradan. Aa.
uh, back on the grind. Leave me alone.
Alırlar böyle kardeşim.
Get away from me.
Heh.
Ew. I'm shook.
Hadi be. Ultiyi bastı yine ya. Of. İşimiz zor arkadaşlar bu gidişle. kırk dokuz yaptı hatta. Alabilirsek almaya çalışacağım. Ultiyi yine bastı. Şimdi ve seçili yaptıracağım öbür maç. Hadi bakalım.
So lame. So lame.
Hadi lan oradan yeni
Can't believe I have to do that.
sinirim bozuldu biraz arkadaşlar.
This is so lame.
İyi oynuyor, iyi. Ya ben
Don't be salty. Wow, you are so
hadi. Arkadaşlar Clash Royale Cuma günü şey yapacağız.
This is so
Ee, bırak bir şeydi, ismini unuttum. Gelirseniz seviniriz.
boring. Big yikes. I'm shook.
Allah.
Back on the grind.
Çok oynuyor, iyi oynuyor adam. Ben ne yapabilirim?
Back on the grind.
Allah'ım ya. Ultiyi atma lan ultiyi.
I'm lagging.
Ulti atınca oluyor. Ulti ulti. Shelly versus Shelly yapacağız. Shelly versus Shelly kanka olur mu dedim. Olur derse iyidir. Olur. Hadi bakalım. Hot meydan. Kim yenecek bakalım bu maçı arkadaşlar. Seni alacağım bu sefer. Böyle alırlar. Ben de şeye basacağım. Ulti basacağım şimdi.
Let's go get him. Let's go get him.
Abicim bak. Vallahi sinirim bozuldu. Almak zorundayım ben bu maçı. Hadi. Alırım işte böyle.
Gel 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 bakalım, gel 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 kanka. Hadi be oradan. İkimiz de ultiyi bastık. Beni öldürdü ya. Üf. Ama bu sefer ultiyi basan kişi ben olacağım. O ikimiz aynı anda öldük ama yine de. Şanslıyız kardeşim. Ulti ikimiz de bastık ama o ölen ben oldum. Hadi be oradan. Ultiyi boş boşuna attım ya. Rekabetli maç. Aldık bu maçı. İyi aldım ama. Zorlu da olsa. Kanka yani arkadaşlar iyi oynuyor, adını vermek lazım. Yani. Öldürmeyi unuttum ya da ben. Yapacak bir şey yok.
Let's go get him.
<coughs> Mikrofondan çok ses çıktı vardı, özür dilerim. Kulağını çınlayabilir. Su az bir canı kaldı. Ne yapabilirim ben?
Hadi. Hadi abicim. Hadi. Hadi. Alırım. Aa, alamadım alamadım alamadım. Alırım böyle işte. Zor olsa da aldım ama. Olması lazım. Bas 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 bas. altı yüz yirmi canı kaldı ama öldüm ya. Adam nasıl oynuyor ya? Ya ben yirmi dokuzum, yirmi dokuz. Almam lazım. Abicim. Ha, ha. Gelme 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 vallahi gelme. Hadi aldım şükür ya. Şükür. Şükür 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 aldım. Bu maç bende umarım umarım. elli iki yaptık. Tamamladık. Gel gel. Kaçma. Aldım. Aldım, inşallah alırım bu maçı. Hadi. Hadi anam. Şuraya gel, şuraya gel. yetmiş dört oldu. yetmiş iki. Allah'ım yetmiş sekiz oldu. yirmi üç saniyemiz var. Hadi ya. on saniyede yapamayız ki. Alsın adam bana ne? Öbür el. Alacağım ben kardeşim, öbür el alırım. Bakalım hadi bakalım. Alacağım alacağım. Zorlanmış olacağım. İşte böyle Allah. Zorlandık ama öncekinde. Şimdi alacağım. Hadi hadi. Gel kar, beni bekletme. Uf, ultiyi basmadan nasıl oluyor bu ya?
İkimiz aynı anda öldük abicim. Ulti bas. Şükürler olsun, aldık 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 aldık, evet. Gelsin de bir daha yeneyim. Alacağım alacağım alacağım, bu el almak zorundayım. Abicim otuz dördüm, o otuz. Benim bu el alırsam. Abicim bak ultim dolmadı. Ultim dolmadı, ultim bir dolsa. Az kaldı. Sal artık, sağ biz. Dur. Evet, e, hayır. yüz otuz beş canı kalırken Allah'ım. Şükür. Gel buraya. Bas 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 elli iki. E sekiz, E dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Hadi. Aldık aldık, hadi bas bas bas. yetmiş beşiz. Allah'ım. Allah. Allah. Alamadık. Uf. yetmiş dokuza yetmiş beş nasıl ya? Bir daha oyna. Hadi. Bu sefer ben alacağım kardeşim. Zorlandım ya. İyi oynuyor. Şükür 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 şükür. Ultiyi bastım nasıl kardeşim?
Ultiyi basıyorum yüz kere bak abicim. Boş boşuna neden kullanıyorum ben? Alırım, alamam. Bayağı bir rekabetli. Ama sor. Sor kardeşim sor. Ultiyi ben de basıyorum. Neden ölmüyor sorması ayıp. Yüz kere ulti basıyorum. Sonunda be ya. Ama bir daha alır ki elimden. Hadi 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 hadi.
Let's go get him.
Abicim zorlandım. Bir de Krasör'le geldi ve atak yenerim ama onunla. Krasör'le birkaç yer yendi sağdan. O da. Abicim Brawl Stars'ta nasıl yeneyim ya? Bas artık bas. Bari oradayken on on gitse ya. on on gitse alır beni zaten. Konuşmayalım biz onu. Alamadık. Bu maçı da alamadık. Stresli oldum vallahi billahi stresli. altmış dört, altmış beş, altmış alamayız. Alamayacağız. Niye vuruyorsun ki zaten kardeş?